Eskişehir son yıllarda ihracatta güçlü performansıyla dikkat çeken illerimiz arasında yer aldı ve dünya ticaretinin pandemi nedeniyle ciddi daralma yaşadığı dönemde de ihracatını 927 milyon dolara taşıdı 2020 yılında. Bu yılki performansıyla Cumhuriyet tarihi rekoru kırmaya Eskişehir olarak emin adımlarla gidiyoruz. Bu yılın ilk 10 aylık döneminde %25 artışla 924 milyon dolar oldu. İnşallah bugün de Eskişehir'de katılan bütün katılımcılara faydalı olacak bir eğitim programı olur. Buradan da ihracatımıza yeni neferler, yeni ihracatçılar kazandırırız ve bu hedefimize de doğru da gittikçe büyürüz inşallah. Bugünkü eğitimimizin ilimize, sektörlerimize, ülkemize, insanımıza hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Vatan görevi anlayışıyla kendi işlerini yapan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin değerli başkan ve üyelerine şahsım ve ilim adına bu güzel organizasyon için teşekkürlerimi arz ediyorum. Eskişehir'imiz kurtuluştan kurtuluşa geçmişin mirasını her sektör ve alanda geleceğe taşımayı hedeflediğimiz bir şehrimizdir. İhracat hususunda da seferberlik ruhu içinde çalışmalarımız devam etmektedir. Türkiye'nin ilk ağır sanayi işletmesine ev sahipliği yapan Eskişehir hiç kuşkusuz dün olduğu gibi bugün ve gelecekte de büyük hamleler yapacaktır. İlimizin sürdürülebilir ihracat artışı sağlanması, ihracat destekleri ve finansmanına erişimin arttırılmasına yönelik çalışmalarıyla öne çıkaracağına ve TİM KOBİ İhracat Seferberliği-Eskişehir programı sonunda da bu hususlarda farkındalığımızın mutlak surette artacağına yürekten inanıyorum.